Herkese merhabalar, Şehirde Arı sayfasına hoş geldiniz. Bugünkü videoda iki tane video olacak. Bir tanesi yirmi iki Şubat iki bin yirmi üçte çektim. İkinci göreceğiniz videoyu da bir Nisan'da çektim. Şimdi normalde bu sezon arı videoları yüklemeyecektim. Çünkü bulunduğum yerde arıları şikayet ettikleri için arıları satmak zorunda kaldım. Belediyeden de şikayet gelince arıları bulunduğu yerden kaldırmak zorunda kaldık. Arıları satmadan önce Şubat ayında bir on beş derecelik bir sıcaklık olmuştu. O zamanki kontrolü gerçekleştiriyorum. Zaten çok kısa bir kontrol olacak. Sadece arının yoğunluğuna bakıyorum ve bal stoğu var mı onu gözlemlemek için açmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi zaten gözle görülür bir şekilde de yoğunluk olduğu için arılar bu sezon kısmetimize kıştan çok iyi çıktı. Geçen sene arıları dokuz çıta olarak sokmuştum. Hatta kıştan daha iyi vaziyette çıktılar. Çünkü kışın yoğunluk bu kadar fazla değildi. Eski videolarımdan da hatırlarsınız. Şimdi alıcıya da bilgi vermek için kısa bir gözlem yapacağım. Daha sonra arıları götürdüğümüzde detaylı bir kontrol yapmayı planlıyorum. Ama bugün detaylı bir kontrol yapmayacağım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bal stoğu gayet iyi. Orta çıtada olmasına rağmen bayağı bir bal var. Buradaki arı yoğunluğu da gayet iyi vaziyette. Arı popülasyonu iyi durumda. Arıya rahatsızlık vermeyeceğim. Hava sıcak ama kontrol yapmayacağım. Gerek yok bu havada. Kestiğim bir yarım fondan keki vardı. Onu arıya vereceğim. Varroa mücadelesini yapıp kovanı kapatacağım. Çünkü şu an kovan beklediğimden çok iyi vaziyette. İkinci videoda da gördüğünüz gibi arılar daha da yoğunlaşmış. Şu an çok fazla bir arı uçuşu göreceksiniz. Bunun nedeni de arıları İstanbul'dan Kocaeli'ne getirdik. Şimdi hava sıcaklıkları son iki günlerde iyi olmadığı için ve buraya da sürekli benim gelip gitme durumum olmadığı için bir riske girip kovanları getirdiğimiz gibi bir, bir saat dinlendirip ondan sonra açtık. Normalde bu getirdiğimiz kovanları açmamamız gerekiyordu. Ama benim zamanım olmadığı için, hava da düzgün olmayacağı için bugün bir riske girip kovanları açacağız. Buna risk de denemez ama sadece gördüğünüz gibi arılar biraz uçuşuyor, saldırmıyorlar. Kıyafeti de hava soğuk olduğu için giydim. Şimdi uçuşan arılara rağmen kovanda ciddi bir yoğunluk var. Bu benim bu sezon yaptığım ikinci kontrol ama videonun başında görmüşsünüz, o tam bir kontrol sayılmaz. Aslında bu sezonki ilk kontrolü gerçekleştirmiş olacağız. Şu an uçuşlara rağmen arı yoğunluğu bayağı artmış. Zaten yerde olmadığı için peteklerin altına arılar sakala geçmişler. Şu an kovanda günlük yumurta var. Kovana daha rahat bakmak için yarım şerbetliği kovandan çıkartacağım. Bana rahat bir alan sağlaması için. Ondan sonra detaylı kontrolümüze başlayacağız. Yeni seyredenler için sadece söylüyorum. Arımın cinsi Belfast.
Ben bu arayı bir iki buçuk senedir falan kullanıyorum. Aracı arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Bu arı uçuşuna fazla aldanmayın. Dediğim gibi arılar bir gün boyunca kapalı kaldılar ve yolda da sarsıldıkları için şu an bir bütün beş kovandaki arılar uçuş gerçekleştiriyor. Yoksa gördüğünüz gibi herhangi bir saldırgan tavırları yok. Şimdi bugünkü yapacağım bu sezonun ilk kontrolü olacağı için ve yanımda da Hami abi var. Bizim bir aile dostumuz. Arıları kendisi satın aldı. Ona ufak ufak ne yapması gerektiğini uygulamalı bir şekilde bu sezon göstereceğim. Bu sezonda ben buraya gelebildiğim kadar da geleceğim. Bugün kendisine arılara bakarken neye bakması gerektiğini, hangi durumlara dikkat etmesi gerektiğini ve bizim için nelerin önemli olduğunu, neleri yapmaması gerektiğini tavsiyesini vereceğim. Bu sezon bir sıkıntı çıkmazsa kendisiyle beraber çalışacağız. Şimdi çıtamızda günlük yumurta var mı ona bakacağız. Görebilirsek ana arıyı görmeye çalışacağız. Bugün biraz görmemiz zor olacak ama yine bir şansımızı deneyeceğiz. Ama gördüğünüz gibi ikinci çıtada polen mevcut. Çünkü ben kovan almadan önce çiçekler açmıştı ve arılar yoğun bir polen toplamışlar. Zaten ilk videoya göre de arıların uçuşlarına rağmen yoğun bir arı popülasyonumuz var. O yüzden bugün arının sıkışıklığına göre ikinci katı atabiliriz. Bu sezon bir farklı bir konsept yapacağım. Bu kovanı geçen sene olduğu gibi anlattığım şekilde bir vlog şeklinde anlatmaya devam edeceğim ve bundan ziyade dört çıtalı ve beş çıtalı olan diğer kovanları bu durumu hiç bilmeyen arkadaşlar için sıfırdan ne yapılması gerektiği şeklinde daha detaylı bir şekilde anlatmayı deneyeceğim. Bu sene böyle bir konsept değişikliğimiz var. Çünkü bana gelen özel yorumlarda biraz daha detaylı anlatılmasını rica ediyorlardı. Anlattıklarımın fazla anlaşılmadığı söylenmişti. Bu yüzden bu sezon buna biraz dikkat edeceğim. Ama bu gördüğünüz kovan benim ilk kovanım. Yani birinci kovanım. Bunu her zaman olduğu gibi vlog şeklinde anlatacağım. Çünkü bu kovan kıştan, diğer kovanlarım da kıştan çok iyi çıktılar. Hatta kışlamadan, kışlatmaya soktuğum halden daha iyi çıktılar. Bu sezon böyleydi ama kısmetimizi arıları kaldırmak zorunda kaldık. İkinci çıtada gördüğünüz gibi kapalı yavru ve polen var. Ana arımıza nizami şekilde atmış günlük yumurtayı da gördük. O yüzden bugün ana arıyı görmesek de bizim için bir problem olmayacak. Normalde dediğim gibi arıyı böyle taşıdığımızda bu işlemi yapmamamız gerekiyor ama benim zamanım olmadığı için bunu yapmak zorundayım. Dördüncü çıtada yavru arıların hepsi çıtaların altlarına geçmiş ve dalak örmeye başlamışlar. O yüzden bugün arıya iki veya dört tane çıta vereceğim duruma göre. Bugün çok yoğunluk var. O yüzden arıları biraz rahatlatmamız lazım. Ana arımız da üçüncü çıtada. Hemen elimle işaret ettiğim yerde. Şimdi bugünkü kontrolümüzde ana arımız dördüncü çıtamızda. Şimdi üçüncü çıtayı ikinci kata çıkartacağım. Burada çünkü kapalı yavru oranı gayet iyi vaziyette ve ana arı oraya sıralı şekilde attığı için onu şimdilik kenara alacağım. Kenara aldıktan sonra da kovana bir tane kabartılmamış petek vereceğim.
Şu an bu iş çok aceleye geldiği için elimde de fazla kabartılmış petek yok. Bulunduğumuz bölgede de şu an elektrik olmadığı için bal mumlarını peteğe yapıştıramadım. O yüzden bugün ağırlıklı olarak arılara kabartılmış petek vereceğim. Beşinci çıtamda da yoğun bir şekilde kapalı yavru var. Hatta bunların bir kısmı peteklerden çıkmış. O yüzden bu çıtayı da yukarıya alacağım. Şu an Şubat'tan itibaren biraz bal stoğu azalmış. Öyle görüyorum. Sadece çıtaların üst kısımlarında biraz bal kemerleri mevcut. Bu da arıya yetmeyecek. O yüzden bugün bir şerbet takviyesi de yapacağız. Vereceğimiz şerbet de bir su iki şeker şeklinde olacak. Şimdi beşinci çıtayı da kenara alıyorum. İkinci kata koymak için. Burada altıncı çıtada bulunan kapalı yavruların yarısı çıkmış. Ve çıkan yerlere arılar polen doldurmuşlar. Burada da üst kısımda çok az miktarda bal var. Çıtanın ağırlığı da bayağı hafiflemiş. Bu Şubat ayında benim çıkarttığım bir çıtaydı. Videonun başında zaten görebilirsiniz. Arı yoğunluğu çok fazla olduğu için buradaki nektarları tüketmiş arılar. O yüzden bugün bir yoğun bir şerbet vermemiz gerekecek. Şimdi arı çok sıkıştığı için yedinci çıtaya komple önlü arkalı erkek gözleri yapılmış. Dediğim gibi ben bu arıyla iki buçuk senedir çalışıyorum ve ilk defa bu sezon böyle bir şey gördüm. Bunun nedeni de kovan çok sıkıştığı için ana arı heves memeleri var. Ama içinde herhangi bir yumurta görmedim. O yüzden kovan oğula gitmeye meyillenmiş. Şimdi bu sezon bu arı oğula gider mi? Onu bir gözlemleyeceğiz. Ama dediğim gibi bunu mümkün olduğunca engellemeye çalışacağız. Çünkü kovanımızın yoğunluğu çok iyi. Bugün kovanımıza yer açacağız ve arıların biraz daha rahatlamasını sağlayacağız. sekizinci çıtada üst kısmı bal kemeri, yoğun polen ve kapalı yavru mevcut. on on beş gün sonra arı yoğunluğumuz ikiye katlanacak. Burada da Hami abiye kabartılmamış peteklerin hangi sıralara koyması gerektiğini ve nedenini anlatıyorum. Geçen seneki videolarımı seyrettiyseniz acil durumlar hariç ben her zaman petekleri ikinci ve dokuzuncu sıraya yerleştiriyorum. Bunun nedeni de yapılan araştırmalarda yavru arıların ikinci ve dokuzuncu sırada daha rahat çalıştıklarını ve kovanın çalışmasını engellemediğini gösterildiği için zaten Muhsin Hoca da her zaman buraya tavsiye eder. dokuzuncu çıtada da diğer çıtalarla aynı. Buraya yumurta var mı diye bakmadım. Direkt üstün körü baktım. Burada da polen ve kapalı nektar bulunuyor. Şimdi de son çıtaya bakacağız. Bizim duvar çıtamız. Eğer burada bal varsa zaten herhangi bir sıkıntı olmayacak. Ki dediğim gibi de oldu zaten. Bu çıta çok ağır. Bir ağırlığı dört kiloya yakın vardır. Şu an parlayan nektarları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yoğun bir şekilde sırlanmış balla nektar bulunuyor. Kovanımızın durumu gayet iyi durumda. Hatta gayet değil, bayağı iyi durumda. Bu sezonu çok iyi çıkarttılar. Şimdi arıları sıkıştırıp dokuzuncu çıtaya da bir tane kabartılmamış petek vereceğim.
Şimdi bizim ana arımız genç bir ana arı olduğu için buradaki bütün erkek gözlerini imha edeceğim. Bunu yapmamın sebebi de bu peteği direkt komple almayacağım. Sadece erkek gözlerinin kapaklarını keseceğim. Hem bir varroa var mı ona bakacağım. Hem de arı sütü çok besleyici olduğu için bunları arıya bırakacağım. Bu da arılar için gayet değerli bir besin. Daha rahat çalışmak için arıların hepsini silkiyorum. Çünkü gözleri keserken bazen sıkıştırıp öldürebiliyoruz. Onu da istemiyoruz. Şimdi bunu seyreden arıcı arkadaşlar bu uygulamanın yanlış olduğunu söyleyecekler ama bu yanlış bir uygulama değil. Çünkü bu çok değerli bir besin. Hele ki şu an kovandaki nektar azlığından dolayı bu arılar için çok iyi bir stok olacak. O yüzden burayı direkt arılara bırakacağız yalamaları için. Zaten varroa ile mücadelemizi de yapacağımız için içinde yaşayan bir varroa varsa bize bir zararı olmayacak onun. Direkt kovanın dışına atılacaktır. İçinde bulunan pupaları da, kestiğimiz kapakları da kovanın içine atıyorum. Arılar buradaki kapakların hepsini parçalayıp zaten kendileri dışarı atacaktır. O yüzden siz atmakla uğraşmayın. Arılar üstünde ne varsa hepsini zaten yalayacaklar. Bu çıtayı da önlü arkalı kestikten sonra kovanı yerleştiriyorum ve ikinci katın atımını gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi kapakların hepsi çıtaların üstünde ve arılar buradaki arı sütlerini direkt yalamaya geçtiler. Bütün yoğunluk şu an çıtaların üstünde görebildiğiniz gibi. Şerbete giden çok az bir arı var. Şu an zamanım olmadığı için bunu gösteremiyorum. Ama bütün yoğunluk gördüğünüz gibi sır kapakçıklarının üstüne geldi. Şimdi kapatmadan önce de ikinci kata koyacağım çıtaları alt kata silkiyorum. Daha sonra yukarıya alacağız. Bunu yapmamızın sebebi de herhangi bir erkek arı var mı yok mu ona bakıyoruz ve yanlışlıkla da ana arı yukarıya çıkartmamak için bunun bir son bir kontrolünü gerçekleştirmiş oluyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç tamamen bu. Ben katları atmadan önce de ana arı ızgarasını da kovana yerleştiriyorum. Çünkü ana arının ikinci kata çıkmasını ben hiçbir şekilde istemiyorum. Yukarısı bizim tamamen bağlılığımız. Yavru atımını hızlandırmaya gerek yok. Zaten yeterli kadar kapalı yavrumuz var. Zaten bölgede de nektar akışı ne zaman gerçekleştiğini bilmediğim için riske girmeye gerek yok. Olağan işleyişime devam edeceğim. Ana arı ızgarasını yerleştirdikten sonra ızgaranın yan tarafa da ısı kaybını engellemek için çuval yerleştiriyorum. Bunun bir tavsiye üzerine ben yapmıyorum. Tamamen deneyim üzerine gerçekleştiriyorum. Bunu bir ev olarak düşünün ve evinizin bir yerinde açık olduğunu düşünün ve alt katta ısınmayacaktır. Ben bunu düşünerek çuvalı oraya yerleştiriyorum. Normal elimde sera naylonu olsaydı ben oraya sera naylonu koyacaktım ama şu an elimde olmadığı için oraya çuval yerleştirdim. Bu da tamamen izolasyon amaçlı arıların üşümemesi için. Şimdi alt kattan aldığımız çıtaları da kovanın ortasına yerleştireceğiz. Sıralaması şu şekilde olacak. Duvar çıtasına bir tane kabartılmış petek. Eğer elinizde ballı bir çıta varsa ballı bir çıta, yoksa kabartılmış bir petek vereceğiz. Hemen yanına aşağıdan aldığımız kapalı yavrulu çıtayı yerleştireceğiz. Üçüncü sıraya da Aşağıdan aldığımız kapalı yavru çıtayı yerleştiriyoruz. Onun yanına da bir tane daha kabartılmış petek vereceğiz. Buraya kabartılmış petek vermemizin nedeni alt kata verdiğimiz şerbeti arılar alt kata doldurmayacaklar. Direkt üst kata çıkartacaklar bu şerbeti. Çünkü arılar gelen nektarı yukarıdan aşağı doğru şekilde doldururlar. Bu da bilginiz olsun. Eğer yukarıda ballı bir çıta koyarsanız alınan şerbeti arılar aşağıya koyacaklardır. Önce yukarıdaki boşlukları doldururlar. Daha sonra alt kata geçerler. Bu işin kuralı bu şekilde. Normalde bunu yaptığımızda yanına bir tane bölme tahtası koymamız lazımdı ama ben bölme tahtasını unuttuğum için bugün burayı çuvalla saracağım. Alt katta da varroa ile mücadelemizi yaptıktan sonra kovanımızı kapatıyoruz. Artık arılarımız şehirde değil, köyde. Bu sezon bir aksilik çıkmazsa arılarımızı artık Kocaeli'nde videolarını çekeceğiz. Açık arazide. Benim bu haftaki yapacağım kontroller bu kadar. Beni seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim.